Merhaba arkadaşlar, meslekisöyleşi videomuza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Bilecik Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nde harita mühendisi olarak görev yapan Suat Bey. Suat Bey hoş geldiniz. Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Hoş bulduk Umut. Senin de söylediğin gibi Bilecik Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde 10 yıldır harita mühendisi olarak çalışıyorum. 2009 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Harita Mühendisliği bölümünden mezun oldum. 1,5 yıllık bir özel sektör deneyimim oldu. Daha sonra yine yaklaşık bir 4 ay kadar Sakarya Tarım İl Müdürlüğü'nde çalıştım. 2013 yılından beri Bilecik Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü İmar ve Planlama Şube Müdürlüğü'nde harita mühendisi olarak görev yapıyorum.
Teşekkür ederim. Çalıştığınız kurum size artı veya eksi nelerle katmıştır? Bunları söyleyebilir misiniz?
Tabii yani şöyle, insan hayatta yaşadığı bütün tecrübelerden kendine bir şeyler katabiliyor. Bunlar bazen olumlu olurken bazen olumsuz da olabiliyor. Önce bir gayrimenkul değerleme şirketinde çalıştım okuldan mezun olduktan sonra. Bir harita mühendisi olarak orada görev yaparken tabii çok teknik anlamda bir takım şeyler gerçekleştirmiyorsunuz. Bir daha çok multidisipliner bir alan, yani plancı arkadaşlarımız, mimarlar, inşaat mühendisleri, hatta teknik sınıftan olmayan diğer arkadaşlar, işletme mezunları da çalıştığım şirkette vardı. Ama tabii gayrimenkul sektörünü öğrenmem açısından bana olumlu etkileri oldu. Bu da yadsınamaz. Daha sonra Tarım İl Müdürlüğü'nde çalıştım. Çok uzun bir süre değildi ama en azından Tarım Bakanlığı'nı tanımış oldum. İşleyişi, kimler çalışıyor, neler yapıyor. Daha önce de belirttiğim gibi yaklaşık 10-11 yıldır da Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndayım.
Çalıştığınız kurumda harita mühendisi, harita teknikeri ne iş yapar? Biraz açıklar mısınız?
Harita mühendisi olarak ben İmar ve Planlama Şube Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Bizim bakanlığımıza bağlı bütün genel müdürlüklerin işleri oluyor. Bakanlığımızın bünyesinde pek çok genel müdürlük var. Birkaç tanesini sayayım. Coğrafi Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğü, Altyapı Kentsel Dönüşüm Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Yapım İşleri Genel Müdürlüğü, Mesleki Hizmetler Genel Müdürlüğü, Mekansal Planlama Genel Müdürlüğü, Tabiat Parkları Genel Müdürlüğü. Tüm bu genel müdürlüklerin işleri illerde bizim gibi çalışan arkadaşlar tarafından yapılıyor. Dolayısıyla iş yelpazesi de çok geniş. Şimdi İmar ve Planlama Şube Müdürlüğü'ne bakarsan mesela bir kıyı kenar çizgisi tespit işlemimiz var. İmar uygulamaları var. İfrazda yapıyorum, tevhidde yapıyorum. Kurumların yalnız bunlar. Kamu kurumlarının işleri oluyor. Başka bir örnek daha vereyim. Güncel olsun biraz daha. İşte millet bahçeleri projeleri var biliyorsun.
İşte bununla ilgili burada artık çalışmalar yaptık. Nedir? İşte bazı alanların halihazır demeyelim ama bir plan kote tarzında altı haritalarını oluşturduk. Onu da yaparken şu küçük arkadaşı kullandık, drone'umuzu. Ve keyifliydi. Bunun dışında tabii belediyelerin denetleme işlemleri oluyor. İçişleri Bakanlığı tarafından. Bunları da gerçekleştiriyorsunuz, katılıyorsunuz müfettişlerle beraber. Yani gerçekten Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın iş ve işlem yelpazesi oldukça geniş. Hatta çevre kısmımız da var. Yani bu saydıklarım hep şehircilik kısmıydı. Çevre kısmında da görevler alıyorsunuz. Maden ocaklarının ölçülmesi, işte cezalık durumlar oluyor, ÇED sınırının aşılıp aşılmaması gibi, pasa döküm sahaları vesaire, işte ÇED raporundaki taahhütlerin uygulanıp uygulanmadığı gibi denetleme konularında da görev alıyorsunuz yani.
Çalıştığınız kurum mesleki açıdan yenilikçi midir?
Yani bu konuda Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın ben yenilikçi olma arzusunu taşıdığını düşünüyorum. Yani evet, yenilikçidir diyebiliriz. Çünkü neden? Az önce sana şu arkadaşı göstermiştim, bu drone'u. Biz 2014 yılında, yani 2014 yılının sonu 2015 yılında True Orthofoto diye bir çalışma gerçekleştirdi bakanlığımız. İşte o zaman bize bunun eğitimini vermişlerdi. Okulda gördüğümüz fotogrametrinin aslında uygulamasıydı sahada. O zaman tabii dronlar çok büyüktü ama bize anlatıldı yani bunun ne şekilde yapıldığı. Hatta kontrollük görevi de aldık illerde bu çalışmalar yapılırken. Onun dışında mesela kullandığımız programlar evet oldukça fazla. Hepsi de lisanslı. Onu da söyleyebilirim. Onun dışında temel haritacılık anlamında kullandığımız alet edevatın hepsi var. Yani bir total station'ınız, bir CORS cihazınız, GNSS aletiniz, işte Nivonuz. Bunların hepsi mevcut. Dolayısıyla bu konuda yani imkanınız var. İş yapmak istiyorsanız, çalışmak istiyorsanız bu size sunuluyor yani. Bunda sorun yok.
Son olarak biz öğrenci ve mezunlara tavsiyeleriniz nelerdir?
Ben tavsiye verip almayı çok sevmiyorum.
Evet.
Ancak size bir takım önerilerim olabilir. Bu arada kaç yaşındasın? Ben de sana bir soru sorayım.
19 yaşındayım.
Çok güzel bir yaştasın. Önünde çok uzun bir zaman var bazı şeylere karar vermek için. Öncelikle tabii bu mesleği sevmiyorsan ya da sevmediğini anladıysan bence çok devam etme.
Evet.
Başka bir alana geç. İnsan sevmediği şeyde başarılı olamıyor ya da yani istemediği, sevmediği şeyi yapmak insana bazen zulüm geliyor.
Evet.
Yani genç arkadaşların bunu yaşamasını istemem. Yaşınız da çok genç, muhtemelen senin sınıfındaki arkadaşlar da senin yaşlarındadır. Israrcı olmayın. İlgi alanınızı, yeteneğinizi bence doğru alanda keşfedin, buna yönelin. Ama evet ben bu işi sevdim, bir yıldır da çok memnunum, tam bana göreymiş diyorsan sana birkaç tane önerim olabilir. Şimdi öğrenme şekillerimiz değişti artık. Yani kalkıp bakın yaklaşık 1,5 yıldır uzaktan eğitim yapıyorsunuz. Ve bu şekilde de öğrenebiliyorsunuz.
Evet.
Yani illa okula gidip masanın başında olmak gerekmiyor bazı şeyleri öğrenmek için. Tabii olsa daha iyi olur. O atmosferi yaşamak da önemli ama artık aradığınız, istediğiniz her şeyi internette bulabiliyorsunuz. Yani YouTube'da her şey bir tık, öğrenmek istediğiniz her şey bir tık ilerinizde oluyor. İşte bu sizi herkesten farklı kılıyor. Artık öğrenme işi çok kolay ve siz bunu çok iyi başarıyorsunuz. Dolayısıyla bence kendinizi çok iyi geliştirmelisiniz. Yani okul sonrası için. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Belki biraz klişe gelecek ama biraz farklılık yaratmak zorundasınız. Yani şimdi okuldan yeni mezun olmuş bir arkadaşımı kimse şunu beklemiyor. Yani 10 yıllık bir mühendisin yaptığı işi yakın bir iş yapmasını beklemiyor. Çünkü bazı şeyler sadece bilgi değil, tecrübe, yani pratik ve tecrübe de gerektiriyor. Bu için de biraz zaman gerekiyor. Ama bazı şeyler var ki az önce sana gösterdiğim drone gibi, yani maddi anlamda ulaşılabilir seviyelere daha yeni yeni geliyor ve pek çok harita bürosu ya da işte harita mühendisi arkadaşımız bu sisteme entegre olmuş değil. Drone'la çalışmak bence bir artı katar. Bu bir avantaj sağlar. Hem de önemli bir avantaj sağlar. Bence birincisi bu. İkincisi uzaktan algılama, fotogrametri bu işin geleceği gibi görüyorum. Yani onun önümüzdeki 10 yıla damga vuracak. Yani bu çok net artık ortada. Çünkü açık veri ulaşabiliyorsunuz. Şimdi deformasyon ölçümü yapmak için saatlerce sahaya gitmenize gerek yok. PSI dediğimiz bir teknik var. SAR uyduları var yani. Bu uydular size ücretsiz olarak belirli kanallardan sağlanıyor. Ve bunlarla yani saatler süren deformasyon, saatler derken yani günler süren, haftalar süren deformasyon işlemlerini yani bir günde işte hem çok daha fazla nokta üreterek gerçekleştirmek mümkün oluyor. Bence alanı çok geniş, çok fazla geleceği olduğunu düşünüyorum. Çok kullanılmıyor ülkemizde ama çok fazla altyapı yatırımımız var. Bunların izlenmesi lazım. İşte barajların deformasyonu, köprülerin deformasyonları, otoyolların deformasyonları, metroların deformasyonları. Bunlar aslında önemli bilgiler. Hem proje yürüten kişiler açısından hem teslim alıp sürdürülebilirliğini sağlayan kurumlar açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konu daha fazla gündeme geldikçe ki gelecek, bence bu alanda yetişmiş insana daha fazla ihtiyaç duyulacak. Bu tür alanlarda kendinizi geliştirirseniz özellikle uzaktan algılama konusunda ben avantajlı olacağınızı düşünüyorum. Üçüncüsü de yani bu yadsınamaz bir gerçek. Bence yani akademinin burada bir eksikliği olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bunu söylemekten de çekinmiyorum. Ders programlarımıza mutlaka kodlamanın girmesi lazım. Yani artık harita mühendisliği, evet işin jeodezi kısmı, fotogrametri kısmı, bunların hepsi beraber yürüyor ama bir de artık işin kodlama kısmı var. Bunları bizim yerimize başkaları yapmamalı. Yani programcılar, bilgisayar mühendisleri. Tabii ki beraber çalışacağız onlarla ama bizim de ihtiyacımız olan şeyleri kendimizin yapabilmesi lazım. En azından bunun altyapısının oluşturulması lazım diye düşünüyorum. Bu yüzden Bu konuya da eğilirseniz, incelerseniz sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Önerilerim bunlar sizlere.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar, mesleki söyleşi videomuz bu kadardı. Değerli vaktini ayırdığı için Suat Bey'e teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın.